Kendi olma yolculuğunda kaybolmuş ama içinde bir çağrı duyan kadınlara ruhsal bir mektup. Bu video onların çocukluk yaralarını fark etmelerine, sistemin yüklerinden sıyrılmalarına ve içsel benliğine uyanmalarına ilham verecek. Bazen sabahları uyanırsın ve hiçbir şeyin yerli yerinde olmadığını hissedersin. Kalabalıklar içinde yalnız, kalbinin içinde gürültü varken suskun olursun. İşte tam o an bir şeyler fısıldar sana içinden. Burada daha fazlası var. Kendinle tanışma zamanı geldi. yirmi dört yaş çoğu kadın için hayatın eşiği gibidir. Üniversite bitmiştir ya da bitmemiştir. Aile baskısı, kariyer belirsizliği, aşkta arayış. Belki ilk kez sevilmediğini hissetmişsindir ya da fazla sevmişsindir. otuza yaklaştığında içinden yükselen bir başka ses olur. Artık kendi hayatımın yazarı olmak istiyorum. Ama nasıl? İşte tam burada başlayan uyanış. Ruh o karmaşanın içinde konuşur. Sen bu dünyaya sadece hayatta kalmak için gelmedin. Sen hatırlamak için geldin. Kim olduğunu, nereden buraya geldiğini ve içindeki o saf özü hatırlamak için. Kadın olmak bazen kendini unutarak başkalarını var etmek demektir. Bazen annenin taşıdığı yükleri sessizce devralmak. Sen güçlü ol kızım dediler sana ama önce kırıldın. Hep birilerini memnun etmeye çalışırken kendini susturdun. Oysa senin mirasın sadece sabretmek değil, senin özünde doğurganlık var. Yeni bir benlik, yeni bir yaşam, yeni bir enerji yaratmak var. Artık bu döngüyü kırma zamanı. Annenin acılarını değil, onunla birlikte gelen bilgeliği devral. Köklerinden beslen ama zincirlerini çöz. Şimdi gözlerini kapat ve şu soruyu sor kendine. Ben gerçekten kimim? Yaş, statü, beden ölçüsü, ilişki durumu, hiçbir şey bu sorunun cevabı değil. Sen bir ışıksın. Sen dönüşebilen bir güçsün. Sen yıkılsan bile kendi küllerinden doğan bir ruhsun. Unutma, en karanlık an şafak sökmeden hemen öncedir. Ve sen tam da şimdi kendi şafağına yürüyorsun. Bu, bu video seni bulduysa tesadüf değil. İçindeki kadın uyanıyor. Kendini seçtiğin her an dünya biraz daha güzelleşir. Şimdi birlikte yürüyelim. Bu ruhsal yolculukta yalnız değilsin. Çünkü biz birbirimizin aynasıyız. Ve ben buradayım. Ruhun sesi olmaya.